Ayarlama sistemimiz var. Böyle geldiğimizde mutfağımız. Mutfağımızda yine mutfağımız, buzdolabı yeri. Büyükçe bir salonumuz var. Burası televizyon ünitesi. Aşağıda çekmecelerimiz. Yine ön tarafa veranda bölümümüz. Aşağıda bir ekstradan tuvalet banyomuz var. Burada bir tuvaletimiz. Duşumuz. Ahşap merdivenimiz. Tabii bunun korkulukları kaldı sadece binada. Başka hiçbir eksiğimiz yok. Korkulukları takılacak. Burada çamaşır bölümümüz. Burası havluların, kirlilerin konulacağı dolap. Burası da çamaşır makinesi, kurutmalık ve üstü gene dolap şeklinde yerimiz. Banyomuz, bütün klozetlerimiz Vitra, çeşmelerimiz ECA markadır.
Ve gömme ankastre şeklinde duşluklarımız, çeşmelerimiz. Burada yine üst katta bir odamız daha var. Üst kattaki odamızın içinde bir yatak odası dolabı. Yine çekmeceler. Burada bir dolap. Yine altında çekmeceler. Yine üst katta diğer odamız. Artı burada dolabımız var. Yani dolap alma ihtiyacınız yok kesinlikle. Bütün odalarımızda dolaplarımız mevcut. Yine altında da çekmeceleri, prizlerimiz. Burası yatak odamız, ebeveyn odası. Yatak odasında ebeveyn banyosu. Yine burada sabunluk bölümü orada. Ankastre duş setimiz yine. Yine klozetimiz. Buradan devam ediyoruz. Burada bir soyunma odamız var. Soyunma odamızda da yine ebeveyn odasında tabii çekmeceler, raflar ve burada yine askılık bölümümüz. Burada da bir çekmecemiz var. Burası yatak odasının yatak başlıklarının olduğu yerler. Artı burada geceleri ayarlayabileceğiniz, isterseniz okuma lambası, isterseniz tepe aydınlatması şeklinde bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bir balkonumuz var. Burası üst kattaki normal banyo. Yine böyle çekmecelerimiz. Ankastre gömme duşumuz.
Burası üst kat. Yine yatak odası, çocuk odası gibi bir dolabımız var. Burada yine bir odamız daha ve yine gömme dolabımız. Bunların şöyle kapaklarını kapatalım. Burada da bir dolabımız var. Burası yatak odası. Burası ebeveyn banyosu. Devam ediyoruz. Soyunma odamız. Burada bir soyunma odası var. Yine raflarımız vesaire. Burası da yatak odası. Büyükçe bir yatak odamız vardır. Hiç dolap ihtiyacınız yoktur villamızda. Burada yine çamaşırlık bölümü. Çamaşır makinesi kurutmalık, üstü kiler gibi konulabilen ve yine burada kiler dolabımız tekrardan. Burada da her şeyi koyabiliyorsunuz. Havlular vesaireler gibi. Ve üst kat koridorumuz. Ayrıca üst katta çatıya çıkış kapağımız vardır. Kapak iniyor ve merdiven oluyor. Onun da birazdan merdiven görüntüsünü atarım size. Evet, çatıya çıkış merdivenimiz. Üst katta çatı kapağımız var. Burası bu merdiveni açtıktan sonra üst kata çıkıp oraya da gerekirse kiler olarak kullanabiliyorsunuz. Buradaki merdivenimizi de Şenol Bey, telefonu bana bir tutarsan ben onu da göstereyim. Buradaki merdivenimizi yine bu şekilde kaldırıyoruz. Ondan sonra bu şekilde buradan bunun yardımıyla kaldırıp kapatıyoruz. Bitti. Evet. Ahşap merdivenlerimiz ve merdivenlerde her basamağın altında ledler yanacak.
Akıllı ev sistemi. Akıllı ev sistemimizde alarm kurabiliyoruz, senaryolar hazırlayabiliyoruz. Tek tuşla eve giriş, eve çıkış yapabiliyoruz. Yani evden çıkarken bütün kepenkleri indir, elektriği kes, suyu kes, doğalgazı kes gibi senaryolar kurabiliyoruz. Artı akıllı evimizde kepenkleri indirebiliyoruz. Alarm sistemini kurabiliyoruz. Doğalgazı kesip, suyu kesip, elektriği kesebiliyoruz. Kombimizi açıp kapatabiliyoruz. Derecesine kadar ayarlayabiliyoruz. Klimamızı açıp kapatabiliyoruz. Klimanın derecesine kadar ayarlayabiliyoruz. Lambalarımızı açıp kapatabiliyoruz. Artı prizlerimizi kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Şu an aklıma gelenler bunlar. Akıllı evde mesela salona girdik. Burada lambalarımız var. Lambalarımıza dokunarak lambalarımızı yakabiliyoruz. Perdelerimiz var. Perdelerimize değerek indirebiliyoruz. Burada misafir odası dersek mesela perdemiz varmış burada. Perdeye bastık indirmeye ve şu an perdemiz iniyor. Ayrıca bunları telefonumuzdan da yapabiliyoruz. Yine basıp durdurup kaldırabiliyoruz bunları. Evet. Şu an geri kalkıyor. Binaya içeriye girdiğimizde burada bizi ayakkabılık bölümümüz var. Bunlar çekiliyor ve içine ayakkabılar konabiliyor. Artı buradaki bölümümüzde yine kiler bölümü, raflar ona kullanabiliyorsunuz. Artı burada giysilerimizi asabileceğimiz, ceketlerimizi asabileceğimiz askılıklar ve yüklük olarak kullanabileceğimiz bir merdiven altımız var. Burası da yine tekrar bir boşluk. Yani koyabiliriz her şeyimizi. Yine zemin katta bir odamız. Kombinin derecesini ayarlama yeri. Artı mutfağımız. Ve büyükçe bir salonumuz var. Televizyon ünitemiz. Bunların hepsi her villada olacak şeylerdir. Sadece bu villa özel değil. Her villamızda vardır. Televizyon ünitemizin LED aydınlatmalı şekli ve uzaktan kumandalıdır. Bunların bu ledleri istediğimiz gibi kapatıp uzaktan kumandalı şekilde açabiliyoruz.